Merhaba. Bugün sizlere stok yönetimi, listeler, e-irsaliye, gelen e-irsaliyelerin nasıl yüklendiği, yani elektrik elektronik ortamda gelen bir e-irsaliyenin e, manuel girişi değil, direkt olarak bu gelen irsaliye entegrasyonundan içeri nasıl alındığı, daha sonra bu alma işleminden sonra fatura, listeler, burada da gelen e-fatura, gelen e-fatura sisteminde bunun irsaliye ile nasıl birbirine bağlanarak içeri al alındığı konusunu işleyeceğiz. Biliyorsunuz Koza sisteminde e-irsaliyeleri ayrı, e, gelen e, e-faturaları ayrı alırsanız mükerrer giriş yapmış olursunuz. E-irsaliyenin mutlaka e-faturaya ya da e, irsaliyenin faturaya aktarılması gerekmektedir. E, bunun için de e, bir eğitim planlaması yapalım dedik. Şimdi başlayalım isterseniz. Öncelikle listelerden e-irsaliyemi buluyorum. Şuraya sıfır beş sıfır iki diyelim. Liste diyelim. İrsaliyemizi bulduk. Çift tıkladık. Ve aşağıdan yükle butonuyla yüklenen listesine, yani e-irsaliye yüklenen listesine alıyorum. İşlemim tamamlandı. Yüklenen e-irsaliye listesi. Yüklenen e-irsaliye listesine tekrar geliyorum. Buradan tarih aralığı parametre girip de e, listeleyebilirim. Direkt listeye basıyorum. Ve burada alım irsaliyesini yüklenen listesinden çift tıklayarak buradaki eşleştirme alanına, yani parametre ekranına gelmiş oldum. Burada istersen P D F'ini buradan e, yükleyebilirim, e, açabilirim, gösterebilirim. E, bunu şu anda e, gerek duymuyorum. Burada benim önemli olan irsaliye numaram bakın budur. Buradaki irsaliye numaram Kaçmış efendim? üç yüz otuz yedi. üç yüz otuz yedi nolu irsaliye eğer gelen e-irsaliyede de X M L'inde varsa otomatik olarak birbirini tanıyacak ve aktarım işlemini başarılı bir şekilde yapmış olacağım. Ama ilk önce mutlaka şu nolu irsaliyenin içeri stoklarının kaydının alım irsaliyesi olarak, yani yeri olan hareketler, irsaliyeler, alım irsaliyesinde buraya bunu oluşturmam gerekiyor. Hemen eşleştirmeyi yapalım ve içeri alalım. Belge serimiz ne olsun? A olsun. Carimi buldu. Bulmasaydı buradan e, vergi numarasını kontrol edecektim. E, bulduğu için e, burada herhangi bir sorun yaşamadım. Depomu seçeceğim. Buradan depomu seçtim. Daha sonra aşağıda ürünümü görüyorum. Ürünümü çift tıkladım. E, eşleştirme yapacağım. Stoğumu bulmak istiyorum. Şöyle bir kontrol C, kontrol V. Yani e, firma size bu şekilde bir isimle göndermiş. Diyor ki Koza, kart türünü seç. Hizmet mi, fatura mı? Hizmet mi, stok mu? Özür dilerim. Buraya geliyorsunuz. Buradan eşleme, yani bu buna eşlidir şeklinde. Siz içeriye hangi stoğu alacaksanız eşleştireceksiniz. Onu seçeceksiniz. Aşağı yön tuşuna basalım ve ey bakın buldu. Birebir zaten aynı isimde açılmış. Sorun yaşamadım. Buradan tekrar bu eşleştirmeyi ve yukarıdaki alanları kaydederek hafızaya alıyorum. Hafızaya aldıktan sonra artık yapmam gereken alttaki sağ alttaki kaydet butonuyla irsaliyemi oluşmasını sağladım. Gidelim şimdi irsaliyeye buradan kısa yoldan hemen sağ üstten. Evet, ürünüm bakın buradan geldi. Başlık bilgisine geldim. Başlık bilgisinde de e-irsaliye numaram buraya gelmiş. No bölümüne ve takip no alanında yazmış. Tarihim, her şeyim kusursuz bir şekilde e, irsaliyemi içeri aldım. Ve bu benim neyimdir artık? Stoklarıma da girmiş oldu. Bunu nasıl görürüz stoklarda? Hemen irsaliye ekranın detayını çift tıklıyorum. Buradan bir stok ekstresi al dediğimde bakın alım irsaliyesi beşi beşi buradan bana alım irsaliyesi girişini stok muavini, yani stok ekstresinde de e, getirmiş oldu. Şimdi irsaliye ile işim bitti. Şimdilik. Sıra geldi faturaya. Şimdi faturayı da aynı sistemle, yani entegrasyon listesinden şuradan öncelikle gelen faturalar parametresini çalıştırıyorum. Burada e, sıfır beş sıfır iki parametreyi daraltarak, burada direkt aşağıdan listeye basarsam hepsi gelir. Bu şekilde gelmesini istemiyorum. sıfır iki, hatta önce bir sıfır beş sıfır iki diyelim, bakalım bulacak mıyız? Listeler.
Evet, bakalım şuradan. Evet, buradan bir e, ilgili faturamı buldum. Çift tıklıyorum. Çift tıkladıktan sonra bakıyorum burada yükle butonu var mı? Yani elektronik faturamı da içeri almaya çalışacağım şimdi. Elektronik faturayı da öncelikle tabii ki yüklenen listesini almam gerekiyor ki e, orada bir işlem yapayım. Yüklenen listesini aldım. Butona bastım. İşlemi yaptı ve devam ediyorum. Faturadan, listelerden şuradaydı biliyorsunuz e-faturam. Gelen e-fatura şuraya aldım. Yani buradaki modülü aldım. Yüklenen e-fatura listesini dedim. E, listele dedim ve bir tane faturam göründü. Şimdi bu faturada dikkat etmemiz gereken, şimdi ben bunu direkt alırsam mükerrer olur. O yüzden e, çift tıklayıp buna da bir kontrol yapmak isterim. Çünkü bunun irsaliyesini daha önce içeri almıştım ve bunların birbiriyle aktarılması söz konusu. O yüzden şuradaki P D F'e tıklıyorum. P D F'te benim irsaliye numaram burada P D F'inde e, yazması lazım. Eğer o numara birbiriyle eşleşmez ise, eşleşmez ise e, bulamayacak ve e, irsaliye ile faturanın bağını oluşturamayacak. Bakın F fatura no şuradan üç yüz on dört, gördüğünüz gibi irsaliye numarası da üç yüz otuz yedi. Şimdi üç yüz otuz yedi nolu irsaliyeyi az önce beraber içeri almıştık. Burada sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Ee, şimdi burada da bana eş, bir takım eşleştirmeler soruyor. Bu eşleştirmeleri de sıkı irsaliye gibi yapıyorum. Buradan irsaliye dedim. İrsaliye tıkladım. E, depomu tıkladım. E, belge serimi, hangi belge seriyle devam edeceksem. Buradan mal hizmet mi, gider faturası mı şeklinde bir seçenek soru var. İrsaliye olduğuna göre mal hizmet faturası olarak dönmek, devam etmek zorundayım. Şuradan da bir eşleştirme soruyor bana. Buradan eşleştirmeyi de hemen aşağı yön tuşuyla yapıp bunu hafızaya aldım. Bu işlemi, eşleştirme işlemi, parametre işlemi bitirdikten sonra aşağıda, aşağıda benim irsaliye aktarımı diye bir buton var. İşte bu buton bu irsaliyeyi alıp e, hemen ne yapacak? Bağlayacak. Yani irsaliyeyi faturaya hem aktarmış oluyorum hem de elektronik fatura gelen bir faturayı burada aktarmış oluyorum. E, nasıl burada bir işlem yapacağım? E, bu irsaliye aktarımı butonuna, şuradaki butona bastığımda bana der ki buradaki birim fiyatı yaz. Normalde irsaliyede birim fiyat yok. Ama faturadaki birim fiyatı şuradan hemen bir kontrol edelim. Neymiş? Buradan yüz otuz beş lira. yüz otuz beş lirayı buradan gideceğim irsaliyedeki aktarım yapıyorum çünkü yüz otuz beş nolu e, İrsaliyeye bu birim fiyatı yazıp K D V'mi de seçiyorum ve e, daha önce girmiş olduğum e-irsaliyenin birim fiyatı ve K D V sütununu e, güncellemiş oldum. Bu işlem bittikten sonra kapatıyorum burada. Kapatıyorum. Kapattıktan sonra irsaliye aktarımına tekrar bir basarsam bakın ekran gitti geldi ve sağ üstte faturası oluştu. Fatura butonu oluştu. Burada faturama tıklayıp belgeme gitmek istiyorum. Belgem geldi. Burada çift tıklıyorum. Tekrar bir e, stok ekstresi alıyorum. İşlem doğru gidiyor mu diye kontrol ediyorum. Evet, bakın biraz önce alım irsaliyesi vardı. Alım faturasına döndü. Neden? Çünkü irsaliyeyi hem gelen faturayı içeri aldım hem de irsaliye ile faturayı birbirine ne yaptım? Bağlamış oldum. Ee, bunu da gördükten sonra artık işlemim bitmiştir. Kapatıyorum ve e, buradan son kontrolüm olan e, genel toplamlarım tuttu mu tutmadı mı şeklinde bir kontrol yapıp işlemi sonlandırmış oluyorum. Evet, iki bin dokuz yüz on altı lira. Evet, gördüğünüz gibi ve tekrar bir gidelim belgemize, bastık. iki bin dokuz yüz on altı lira. Bu şekilde ne yapmış olduk? E, faturamızı da oluşturmuş olduk. Toparlarsak ne yaptık? Önce gelen şuradan listelerden bir irsaliye, şuradan gelen irsaliyeden irsaliyemizi bulduk ve bunu ne yaptık? Yüklenen listesine aldık. Yüklenen listesinden direkt olarak içeri aldık. Yani şuradaki şuradaki parametrelerden, listelerden buradan tıklayarak ilgili parametreyi kullanarak şu şekilde ne yaptık? İçeri aldık. Yani irsaliyemizi oluşturduk. Tamamen bunu elektronik sistemde herhangi bir manuel bir işlem yapmadan bu işlemi yapmış olduk. İrsaliyemiz içeri girdi. Daha sonra fatura modülünden yine aynı şekilde listelerden önce e, gelen faturayı e, tespit ettik, yükledik. Nereye? Yüklenen listesine. Yüklenen listesinden de buradan yine bir parametre yardımıyla şuradaki parametreleri önce doldurduk. Sonra da sağ altta şu an görünmüyor, İrsaliye aktarımı butonuna basarak irsaliyeye gittik ve o irsaliyeden birim fiyatımızı yazarak irsaliye ile gelen e-irsaliye ile e, gelen e-faturayı hem e, hiçbir şekilde müdahale etmeden, manuel giriş yapmadan aktarmış olduk, hem de birbirine bağlamış olduk. Teşekkür ederim. İyi günler.